Outlook uygulamasında <clears throat> e, kanalımızın ismini ve imzamızı nasıl ekleriz? Tabii ben de bunu düzenleyeceğim. Şimdi uygulamaya gidelim. Bir örnek görelim. İmzamızı ekledikten sonra bu imzanın çalışabilirlik durumunu nasıl kontrol ederiz? Aslında bizim amacımız bu.
Ana, ana ekran bir bir. WhatsApp. Zip, Chrome, Jet Audio, Outlook. Uygulama simgesi. Outlook, Outlook, posta, posta. Gelen kutu, ara, gezinmek, diğer, filtre, Mahmut Demir. Otomatik tarama, Facebook, sal, okunmamış ileti, o. Ekran karartma etkin.
Burada bilgiler okunmasın. Ee, burayı sansürleyelim.
Yeni posta düğme. Genişlet, yeni, Facebook, Mahmut Demir, on iki on iki, deneme, T K Yönetim Pro Teknoloji. Deneme.
Evet. Buraya giriyorum.
Deneme. Mahmut Demir tarafından gönderilen ileti alındı. on iki on iki idareci demir et gmail nokta com ve bir kişiye daha gönderildi. Ekran karartma devre dışı.
Burayı açıyorum.
Mahmut, Mahmut De, ileti eylemleri düğme. T K Yönetim Pro.
Burası bizim imzamız tabi.
Leading panel görünümü. T K Yönetim Pro.
Evet.
Teknoloji, engel ve erişilebilirlik.
Şimdi
YouTube bağlantı.
imzamızın çalışabilirlik durumu böyle. Böyle bu şekilde imzamızda bir bağlantı var. Bir ee, adres var. Bu adresi tıklayacağız.
Tekno, YouTube bağlantı.
Tıklayalım.
Outlook. Uygulama simgesi. YouTube. YouTube. Ana sayfa.
Evet ve işte bu kadar. Evet millet.
YouTube. To, YouTube, YouTube, Outlook. A, S C. Başla düğme.
Bugünkü konumuzda e, Outlook'a eklediğimiz ve ayarladığım üzere bütün hesaplarımı kapsayan imzamın çalışabilirlik durumunu kontrol ettim. Kanala abone olun. Videoyu beğenip paylaşın. Fikir ve soruları yorumları bırakın. Bildirimlerinizi açın.